Şimdi biraz da ciddiyet, drama. Xpek 19 aydır, Cesua 15 aydır, Kaan TV'li 13 aydır. Night TR hoş geldiniz, hoş geldiniz. Mevzu. Dakika 1'e al abi. Niye?
Bu da Twitch raporunun yeni bölümü. Bölüme geçmeden önce bu hafta bir sponsorumuz var. Surfshark
Allah Allah.
VPN. Surfshark VPN'i açık.
Vay. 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 Tabii. Okan. Tabii Kle'nin. Alırsın ya. Al al. Al sponsorları VPN. Hı hı.
Tabii.
Eğer haberiniz varsa Twitter'dan bana ulaştırabilirsiniz. Jahrein Şeyda Erdoğan'ın 10 dakikadır baygınım şimdi ayıldım. Sebebi doğalgaz faturamın 1200 TL gelmesi tweetini alıntılayarak şöyle bir tweet paylaştı. Şeydacığım, AKP'nin Z jenerasyonundan oy devşirebilmek için çok para döktüğü gayri resmi hesap projesinde bulunduğun ve bu projeden muhtemelen para kazandığın için bugün utanıyor musun? Pişman olabilmek de büyük bir erdemdir dedi. Şöyle gayri resmi hesabın büyük challenge, Türkiye'nin en genç milletvekiliyle büyük challenge videosunu fotoğrafını attı. Daha sonra Şeyda Erdoğan da uzun bir tweet paylaştı bununla alakalı. Özet olarak bugün olsa yapar mıyım? Hayır. Videoda utanacağım veya siyasi olumlama içeren bir şey yapmış mıyım? Söylemiş miyim? Hayır. O dönemki ajansının baskılarıyla yaptığını söylüyor videoyu. Ben geçtiğimiz 3 yılda yaşadıklarımla kendimi büyütmeyi öğrendim. Herkese de tavsiyem budur diye bitirmiş. Daha sonra Jahrein Burak Güngör aramış. Burak Güngör de Şeyda Erdoğan'ın o zamanki sevgilisiymiş sanırım. Bu tweet atmadan önce Burak'la görüştüm. Bana paralı bir iş olduğunu, cüzi bir miktar olduğunu ve ajansın baskı kurduğunu söyledi. Ben de yine de bu tweet'i atacağım. Şeyda kendisini açıklasın dedim. Çünkü günün sonunda sen takipçisi olan, güçlü ve ajansın zorla bir şey yaptıramayacağı reşit bir bireysin. AKP'nin işlevsiz milletvekili Rümeysa'nın şirin görünme çabalarına alet olmamayı seçebilir. Saygılar, sevgiler canım kardeşim. Jahrein Underwood şeklinde bir tweet paylaştı. Mia Fitz Nvidia... Ne Nvidia'sı amına? Mia Fitz NFT projeleri var mıdır ilginizi çeken? Mentionlara bırakırsanız bir bakayım şeklinde bir tweet attı. Utenar'a da şöyle bir yanıt verdi. Yakında çok zor oldu ama sizler için whitelist aldım postları gelir mi?
<laughs>
Şeklinde bir göndermeli bir tweet. Mia Fitz de Ferit'in tweetlerini örnek alıyor olacağım eğer çekilişler nasip olursa dedi.
Aa, bana sallanmış. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Pokimane
Ben öyle bir tweet mi attım ya çok zor oldu falan diye. Ben normal size VL aldım arkadaşlar. Buyurun diye attım ya. Wtcn nokta Ethereum. Tabi. Ethereum'a desteğimiz tam. Hayır oğlum, öyle bir tweet atmadım. Çok zor oldu falan demedim ya. Ben normal. Abi niye, bir dakika, niye Friendly Fire açık ki şu an Şükrü?
Orada Şükrü beni amaçlamamıştır ya. Oğlum benim o paylaştığım şey var ya, hatırlıyor musunuz? Hangi projeydi ya? C01 miydi? Ben neyi paylaştım? Yok. Oxy Origin. Oxy Origin'i paylaşmıştım Instagram'dan. O proje kar ettirdi. Hatta bana mesaj atanlar var. Abi sağ ol, Allah razı olsun bilmem ne diye. Pil NFT mi? Pil NFT de şu an kaç? Bilmiyorum floor'u. 0.1 olması lazım. Ben Pil NFT'nin şey olayını sevdim. <clears throat> Hem içerisindeki kişiler iyi. Yani projenin arkasındaki isimler iyi. Hem de projenin mantığı güzel aslında. İlerideki böyle etkinliklere sadece o NFT owner'ları gitmesi vesaire olayı bence hoş. Doshin 32. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Devam.
Artık Twitch'le kontrat altında değil. Artık başka bir yayın sitesiyle anlaşabilir. Bakalım nereyle anlaşacak. Bit skandalında ismi geçen İbrahim Lurzi, sandıkçı, olaylar hakkında bir açıklama yayınladı. Kısacası Bit skandalında adı çıktığında esporu vesaire bırakmıştı. Geri döndüğünü açıkladı. Futbolist takımının Valorant menajeri Diamond, Lurzi'nin Bit olayları
Senin tavsiyelerin ciddi para kazandırdı. Pitbull olsun, kedi köpek muhabbetleri olsun. YTD ama aklını kullanan kaldırdığı hasılatı hocam. Evet, Fobi TV yani. Ya en başta Şükrü ya. En başta Şükrü. Yani Şükrü'ye olan tavsiyelerimi düşünün ya. Sadece NFT değil yani. Şükrü kendi söylesin. Miyafit sekinlendim.
ile alakalı açıklamasından sonra attığı tweet. Hepiniz mağdursunuz anasını satayım. Herkes aynı hikaye. Herkes mail atmış. Herkes davaya yardım etmiş. Kimse para harcamamış. Çok üzgünlermiş. Abi sen onlar gibi değilsiniz. Bir ben suçluyum amına koyduğumun yerinde. Ben malım. 10K dolar ile suçlu olmak yerine sıfırla suçluyum. Şeklinde bir tweet. Kendine müzisyen Cyberrules, Jurox ve Eray GeForce Nvidia RTX sponsorlu Dying Light 2 oynamaya çalıştılar ama oynayamadılar.
<laughs> Oynamaya çalıştım.
Onun yerine Valorant oynadılar. Hasan abi 200 bin dolara Porsche Taycan almış. Hasan abi de Türk asıllı yabancı bir yayıncı.
Tabii.
Siyaset yayınları da yapıyor. MasterChef izleme yayınları da yapıyor. Bayağı da izleniyor bilmeyenler için. Merak edenler için Jahrein ve Purple Bixie'nin canlı popülerlik sayılarını da şöyle SS almıştım, göstereyim. 6700 Purple Bixie, 19800 de Jahrein. Tabi bu popülerlik dediğim gibi ne kadar izlenme, 10'da biri mi 13'te biri mi öyle bir şey diyorlardı. Ona göre artık hesaplarsınız. Elraenn Stories'inde ifadeye çağrıldığını belirtti. Ege Arseven ve Tuna 15.000 dolar ödüllü FIFA Twitch Rivals şampiyonu oldu. Kendinemüzisyen yeni nesil rapçilerin gereksiz linç yemesi hakkında konuştu. Kısacası yeni nesil rapçileri biraz savundu ve herkesin bir anda Sagopacı ve cezacı kesilmesinden yakındı. O zaman bu Sefo'yu kim dinliyor 80 milyon 100 milyon falan diye. Ve yorum olarak da yine bayağı uzun bir metin <laughs> bırakmış. Her taraf uzun uzun yazmış bu adam. Uten arası da Sefo kim <laughs> yazmış. Jahrein de boş diye bir yorum atmış. Kendinemüzisyen müzik ile Konuştuklarımın anlaşılmaması üzerine şeklinde bir tweet longer paylaştı. Uzun, bayağı uzun yazdı. Özet olarak yayında müzikle alakalı, yeni nesil rapçilerle alakalı vesaire bir şeyler konuştu Kemal.
Ya bu çocuk fikrini söylemesin mi ya?
Benim de beğenmediğim çok şey oluyor ama hedef olan bir kişiye kızmak en kolayı. Zemini sağlam yapmak lazım ki kat çıkabilelim. Şimdi bana küsenler olabilir, kızanlar olabilir. İyi akşamlar demiş. Yayında makarayla karışık konuştuklarını insanlar yanlış anlamış kısacası. Wtcn Coca-Cola reklam filminde rol aldı. Wtcn Coca-Cola reklam filminde rol aldı. Bu postun yorumlarında da Utenara çok iyi bence, kısa ve öz. Kendinemüzisyen taç atmış. Wtcn teşekkür ederim güzel yorumlarınız için arkadaşlar demiş. Jahrein göz kırparak ekrana parmağını uzattığı sahnede pipim sertleşti demiş. Swaggy Bark çok net güzel olmuş, eline sağlık Ferodayı demiş.
<laughs>
Semoşki replik kesilmiş. Sabah kalkar kalkmaz sigara kola gerçek demiş. Reklam filminde şöyle izleyelim.
Oyunlardaki en büyük mucize ne biliyor musun? Hani sanal dünya diyorlar ya, o dünya aslında gerçek. Tamam, oyundaki karakterlerimiz değil belki ama candan kurduğumuz dostluklar gerçek. Maceralarımız değilse de maceralarımızın heyecanı gerçek. İşte ben bu kadar gerçek hissediyorsam o zaman gerçektir.
Swaggy Bark'a büyük tepki. Swaggy Bark'ın Valorant'ta girdiği ilk maçta bir kadın oyuncu tarafından cinsiyetçi küfürlere maruz kalması ve bunu mizahi bir dilde Twitter'da paylaşması üzerine içlerinde kadın e-sporcuların da dahil olmak üzere birçok kişiden alay ettiği gerekçesiyle tepki gördü. Şöyle tepkileri bir göstereyim önce. İşte bu olmamış, sen ne yap biliyor musun? Arabesk müzik üzerine sigara içerken biz böyle delikanlıyız. Nasıl bir ayıkladığını anlatan yayıncı RP'si yap. Troll desen değil, ofansif mizah desen alakası yok. İzlerken kişi adına utandım. Sil kanka. Çok komik, bir daha almasın. İnsanları ben trolledim, kışkırttım ve karşı taraf sinirlenip küfür etmiş sanmış. Ama oyuna girdiğim ilk saniyede selam verip ilk oyunum olduğunu söylediğim anda küfürler gelmeye başladı şeklinde
Yani Alp'i tanırım. Alp öyle bir insan değil ya zaten. Saçma bir linç.
bir yorum da paylaşmış. Homofobiklik ve ağır küfürler gelmeye başlayınca da yayında olduğum için ortamı yumuşatmak için şakaya vurdum dedi. Burada komik bir tane yorum gördüm. Uzay Zuhal'in daha doğru tarafta olduğunu görmedim. <laughs> Bir yorum var. Uzay Zuhal'i tanımam etmem. Bilmiyorum daha önce başka hangi taraflarda oldu ama komikti yani. Yorum komik.
Nasıl komik geliyor o zaman tanımıyorsam?
Swaggy Bark'ın
Yorum yapma bro. Haberini sun geç.
videosunda da bir bakalım, tweetine de bir bakalım.
Bu full buradan gidiyorum ki burayı öğreneyim diye.
Kanka B'ye hiç kuramıyoruz ya. A'ya gelsenize.
Sakın Musti gitme, dinleme.
Dolduruyorum.
Kandırıyor seni.
Ne alaka?
O operator attı sana.
Ne alaka abi? Sadece A'ya kurduğumuzda alabiliriz.
Musti gelir misin?
İyi misin?
Mustafa gelir misin?
Abi niye küfür kullanıyorsun? Direkt Twitter'a yüklüyorum yarın bunu yaptığın olaydan dolayı.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Twitter'a yüklüyorum abi küfür ettiğinden dolayı bunu.
Götüne sok Twitter'ı.
Tamam abi ben yüklüyorum yarın. Bundan sonra gör. Allah Allah ya. Niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun abi? Benim dayım Zelemit hastası ya. Ben 2 gündür burada Valorant oynuyorum günde 40 saat.
Ya dayını sikeyim sus ya.
Dayım oğlum öldü dayım zaten. Yaptığın ayıp ya. Salın abi.
Hadi hadi hadi.
Yazık kafana.
Kardeş ben şaka yapıyorum sanıyorsun ama ben yarın Twitter'a atacağım. Tamam. Sağ ol.
Ya.
Oğlum kötü bir şey sormuyorum. İlk 100 bine girdin mi diye soruyorum. Harbi merak.
Fazla merak göte yarak demişler.
Mustafa bunları siktir et gel ben de. Boş ver abi.
Mustafa'ya aşık mı oldun? Amına kodumun geyiği.
Kardeşim geylik kötü bir şey değil yalnız. O dediğin.
Bunun üzerine Swaggy şöyle bir tweet paylaştı. Homofobikliği savunacak kadar benden nefret ediyorsunuz. Karakteriniz ve kişiliğiniz prim için. Her kaba uyacak şekilde akışkan.
Yani o son cümle
Uzatmaya gerek yok. Şansınızı başka biri üzerine deneyin.
ağzına veriyor sonra oyunların.
Burak Oyunda Twitch kanalı 200 bin takipçiye ulaştı. Nimpia'dan Elraenn'in ekibine tepki. Nimpia yayın sırasında Elraenn'in ekibinden Cordyceps ve Lazona'nın aralarında girdiği iddiayı kaybettiği için yayınına çıkmasına tepki gösterdi. Niye rezil olup utansın ki? Benim yayınım rezil olunacak bir şey mi? Şey ayrı. Bir şey de yapmıyoruz ki. Saç yarışması yapıyorduk. Kimseyi aşağılamıyorduk dedi.
Tamam buna bir aç.
Yoksa
Ayıp değil mi kızım?
Bayağı bu uzun bir videoymuş. Bunu şey yapmayalım. <laughs> Elraenn de bu posta yorum olarak şöyle bir şey yazdı. Bu kim lan? Kimsin lan sen vurgusu gibi değil. Yanlış anlaşılmasını istemem. Tanımam ama şaşırmasın. Çok fazla Twitch'te ve sosyal mecrada zaman geçirmiyorum. Anlık olarak refleks sorgulama tarzım o. Aşağılamak veya küçültmek için söylediğim bir şey değil. Bizimkilerin derdi yanlış anlaşılmasın kendisi tarafından. Rezil olma mevzusu senin yayına katılmanın değil. Kel alaka bir yayında, kel alaka bir konunun içerisinde Lazanya'nın Cordyceps'in tarafından azarlanması, küçük düşmesi. Nitekim neden sabote ediyorsunuz diye belirtmişim. Bizim herkese saygımız vardır. Kendi dünyamızda eğlenmemize bakıyoruz. Ama yine de farkında olmadan kalp kırdıysak affola. Drama için göt yırtanların da amına koyayım. Benden ekmek çıkmaz demiş. Stream Charts'ın katkılarıyla en çok izlenen klip ve istatistikler bölümüne geçiyoruz. Stream Charts'a da buradan teşekkür ederim. En çok izlenen klip.
Ben bir tane daha açayım şunu.
25 Bak dandik mi?
O 25 kaldık abi. Ay dandik ya.
Aha.
Totti, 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 vallahi Totti, vallahi Totti, İtalya.
Lan.
Ceme Jorginho Italiano.
Italiano, fantastico.
Ragazzi, Italiano. 4 oldu sayacı 4. Allah 4 oldu 4. Söyle söyle 4 oldu abi. Sayıcı 4 yapar mısın?
1, 2, 3. Bak 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 4 tane.
Jorginho dilini çıkartıyor. Penaltı atacağım şimdi abi. Kale direklerini şöyle 7 metre koy şöyle bir koyayım penaltıyı. 99 penaltı. Fatih Hoca, Fatih Hoca, Fatih Hoca.
Nerede?
Orta, orta tuş. Fatih Hoca.
Hocam ne fatto per zero kero.
Arkasında bir de var. Abi Jorginho be. Devam devam abi devam devam.
He lan harbi.
Bu haftanın en çok izlenme saati Elraenn, bu haftanın en çok tepe izleyicisi Elraenn, bu haftanın en çok ortalama izleyicisi Elraenn, bu haftanın en çok yayın süresi I'm Hartman, bu haftanın en çok izlenme kazananı aimdll, bu haftanın en çok takipçi kazananıysa, bu haftanın en çok takipçi kazananıysa bu ne oğlum?
Hartman. Eğim Oha.
300 bin aimdll ne lan? Bu bug'lı bu arada. Bug'lı oğlum, 175 bin burada bug'lı. <clears throat> Bu bug'lıymış. Bu haftanın en çok izlenme kazananı Rus da bug'lı büyük ihtimalle.
Elraen Elraen.
Elraenn'miş o da. Bu haftanın en çok takipçi kazananıysa tam Rus da bug'lı, yine o da Elraenn'miş.
Ya senin sunacağın haberin.
Bu iki bug'lı. 300 bin takipçi diyor, 300 bin takipçi yok. Zaten kaç takipçisi var oğlum?
Ya bro bu YouTube videosu niye yayın gibi atıyorsun ya sen? Kessene şuraları, YouTube videosu atıyorsun sen. Okan. Aptal aptal kendinle çelişmeni izliyoruz ya. Size baklı ne yapayım? Lan kes orayı o zaman.
340 bin zaten takipçisi. Bu ban mı yedi acaba? Ban yiyip tekrar mı açıldı abi? Belki öyle bir şey olabilir, bilmiyorum. Ban yese haberimiz olurdu ama. Ekstra olarak yeni bir istatistik eklemek istiyorum.
Samimiyet abime. <laughs>
Twitch partneri olmayıp Twitch'in enlerini sıralayacağım şimdi de. Partner olmayıp en çok izlenme saati kazanan 1001 Surat.
Allah!
Partner olmayıp en çok tepe izleyicisine sahip Sertaç Zayım oldu. Partner olmayıp en çok ortalama izleyiciye sahip Eğim alt DLL. Bu ne oğlum? Ne yaptınız oğlum siteye ya?
aimdll partner oğlum.
1001 Surat. Partner olmayıp en çok yayın süresine
Sokan ya. Sokan ya.